Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun Yeşim?
Ben e, stilistim.
Hı.
Yeni çıkan bir şarkıcının stil danışmanlığını yapacağım. Bunun için onunla iş görüşmesine gidiyorum.
Peki, gel bakalım. Dilara.
Yani seni eleştirmek çok istiyorum aslında. Şuran kötü olmuş demek istiyorum ama kaç gündür yapamıyorum bunu. Çünkü kaç gündür güzel geliyorsun. Bugün de onlardan biri, çok beğendim seni.
Teşekkür ederim.
Esin.
Yani bence tam konseptine uygun görünüyorsun. Mazeret bulmak için bulmayayım ama rujunu keşke klasik kırmızı yerine başka bir şey sürseydin. Çok daha böyle değişik bir şey bekliyordum senden. Siyah kırmızı çok alışıldık ya birazcık. Farklı bekledim.
Bu, bu, bu kırmızı bana çok güzel gibi geliyor. Galiba biraz tutuldum buna. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tuğba.
<laughs> Çok beğendim ben. Söylenecek bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Yorum yapacağım, yapamıyorum. <laughs> İsteğim var, aynen.
İsteğin var ama söyleyecek sözün yok.
Kızımız güzel.
Özge.
Ee, <laughs> her zamanki Yeşim şıklığı diyorum.
Gömlek giymedim Özge. Teşekkür ederim.
Allah Allah, demin yorum, yoruma cevap verirken niye o kadar çok şey bulabildin acaba?
Pardon?
Az önce sana yorum yaparken bir sürü bir şey söyledin ya.
Hı hı. Evet.
Beğendiğin halde mi söyledin o kadar şeyi?
Ee, yani hiç risk almadan devamlı aynı şekilde ilerliyor. Bu konsept yakışıyor mu? Evet yakışıyor da. Yani her zamanki Yeşim.
Risk almamış mıyım?
Anlamadım.
Risk almamış mıyım?
Hayır, almamışsın.
Peki.
Yağmur, son yorum.
Senin artık biraz bacaklarını görmek istiyorum. Gerçekten bacak görmek istiyorum yani. Bacaklarında ne dövmeler var falan onu.
Bacaklarımda dövme yok. Ama hayır, alakası yok.
O yüzden mi kapatıyorsun hep?
Aslında bacaklarımı seviyorum ama yani bir, bir, bir- biraz da açmak istemiyorum.
Bence bir, biraz aç artık yani.
Neden bilmiyorum yani. Bacak fobim de yok.
Ya şey, çünkü çok kapalı görünüyorsun artık. Her gün böyle kapalı giyiniyorsun. Ben artık biraz böyle seni cidden, dün de aynı şeyleri söyledim. Bugün tekrar ediyorum. Renklerle, e, minilerle, e, üzerine aldığın ceketlerle görmek istiyorum. Sıradan görünüyorsun onun dışında. Normal.
Çünkü bence bırak, bırakalım böyle gelsin, yoksa Yeşim bir de onları yaparsa biz iyice böyle kalacağız ve kızı zengin edeceğiz
Zeynep?
Ben öyle bir şey düşünmüyorum yani.
burada. <laughs> Yani gerçekten zengin edeceğiz çünkü
Ne alakası var hayatım?
Ne yapsa yakışıyor çünkü bence. Yeşim
O
E o zaman
beğendiğim için.
senin fikrin ama.
yapalım, biz çıkalım gidelim yani madem öyle düşünüyorsun.
Ben ondan bahsetmedim.
Ya Zeynep'ciğim şu an çok yanlış yerlere vurgular yapıyorsun bence.
Diyorum ki kız iyi. Hayır, kız iyi ve ben burada dalga geçiyorum biraz.
Aa, ben
Kız
Ama böyle,
ciddiye
iyi.
böyle dalga değil yani.
aldım.
Sizin ciddiye alasınız gelmiş. Kız iyi ve onları da yaparsa gerçekten senin söylediğine katılıyorum. Çok güzel olacak.
Anladın mı? Hani bir, biz de sönük kal-
E tamam. Yapsın görelim, güzel olsun. Yani bu normal bir şey bence.
Canım ben kötü olmasını istiyorum demedim. Biraz da böyle devam
Anladım anladım tamam. Herkes anladı.
Anladım ama hani sen o öyle onu istiyorsun, öyle
edersin.
Burada mesele şu, Esin ee biz gidelim o zaman dedi ya, o
kabullendin.
Yani birinci ilan ettin.
sorun o.
Hayır, birinci ilan etmedim.
Gidelim o zaman.
Biz böyle devam edersek
Ama hepimiz çökeriz dedin.
Hayır.
ve o kız da o dediklerini yaparsa gerçekten çok güzel olacak.
Bence ki herkes kendi adına konuşsun.
Ben de aynı şeye katılıyorum. Ben de hayır.
Bence herkes kendi adına konuşsun.
Keşke ben de yapabilsem temenninden yola çıkarak kurulan bir
Evet. Aynen öyle. Hani böyle
Ama kendi adına konuşursa
cümleydi.
Yani hepimiz burada çökeriz dediği için
daha iyi olur bence. Evet, hepimiz
ya
ben...
dedi yani.
aldığımız puanlar da belli.
Tamam, herkes kendi adına
Her şey ortada. Neden
Canım lütfen.
konuşsun bundan sonra.
kabullenmiyoruz ki bunu?
Ne olursa olsun herkes kendi adına konuşsun yani.
Tamam. Lütfen başkasının adına tek bir cümle dahi kurmayın burada, rica ediyorum.
İyi tamam. Ben bence ben öyle düşünüyorum.
Hazır mısın Yeşim?
<laughs>
Evet. Teşekkür ederim.
Geçebilirsin. Yeşim Aydın, ayakkabı yüz elli lira, çorap on beş lira, çanta yirmi lira, kazak kırk beş lira, yelek elbise iki yüz lira.
Yeşim gel şunu al canım bir tak ya. <laughs>
Ben ona bayıldım zaten.
Gel böyle bir sende göreyim ben. Heh. Geçebilirsin.
Teşekkür ederim.
Hmm.
Cuk. Cuk diye oturdu.
Ya. Vah!
Keşke böyle bir gözlüğüm olsaymış.
İşte bu. <laughs> Çok güzel, çok iyi geldin. Çok e, sen stil sahibi bir kızsın aslında. Ee, seni gizli gizli izliyorum, bakıyorum. Biraz ürkeksin. Ee, biraz cesaretlen daha. Yani ne demek istediğimi anlıyorsun değil mi?
Anladım da...
Stil bakımında, öyle konuşma falan olarak değil.
Tamam.
Ee, sen bana göre e, burada şu an kimse kusura bakmasın, en stil seni görüyorum. Yani şu ana kadar. Ee, tabii biz çok stiller gördük de burada.
Evet.
Ee, ama seni iyi buluyorum. Bir tek çizmelerini, güzel, güzel bir çizme bu botlar ama sanki bunun altında daha zarif bir papuç olsaydı böyle.
Teşekkür ederim. Bot.
Ay yine stiletto diyeceğim Ivana. Ay o stiletto yedi bizi bir. Sanki onun altında böyle bir zarif bir ayakkabı. Üstündeki o kadar şık ki manton. Çantana bakayım. Onu omuzuna da asabilirsin. Asma yeri var çünkü onun.
Aslında o zincirlerini bıraksa sen
Ha bakayım. Ha şöyle evet. Yazık etiketi var da.
Koparmadım bile.
Ha yani.
<laughs> Şurada çıkmadan önce koydum içine de.
<laughs> Yo çok çok iyi geldin. Ee, biraz moralim düzeldi.
Teşekkür ederim.
Ee, vallahi dokuzu da basarım.
Çok mersi.
Aferin.
Çok teşekkürler.
Yolun güzel, devam et. Daha cesaretli ol.
Tamam.
Hoş geldin. Çantayı çıkarıp zincirini böyle bir eline dolayıp deminki gibi tutsana.
Ha, o da olur tabii.
Ya öyle daha öyle görünsün zincir, hafif sarksın falan. Ha böyle.
Ha ha.
Ee, aslında ne kadar basit. Bir kazak, bir yelek, çanta, ayakkabı.
Evet. Hiç aksesuar ki sıfır.
Ama ne, o kadar fırlıyorsun ki bayıldım.
Cool.
Teşekkür ederim.
Böyle devam edersen çok iyi.
Tamam.
Dokuz.
Teşekkürler.
Evet Yeşim.
Evet.
Sade ile çok şık olabiliyorsunuz. Bir örnek. Ee, Yeşim zaten bunu çok güzel beceriyor. Ve zaten saçlar biraz da açtı rengin galiba.
Açtırıyorum ama garip bir şekilde yıkadığım an akıyor. Cila yaptırmamama rağmen. Sadece Oriel'le bırakıyorum akmasın diye yıka, yıkıyorum tekrar akıyor. Bilmiyorum yani ne olacak böyle.
Güzel şimdi. Ben şu anda beğendim.
Renkli yapmak istiyorum. Cuma şıklığı korkutuyor beni.
Yok yok, çok güzel, çok beğendim böyle. Ee, çok beğendim. Ne diyeyim?
Değil mi Ivana?
Ya söyleyecek bir şey yok.
Güzele güzel.
Güzele güzele. Bak güzel puan da var. Dokuz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.